Evet, şimdi rceğitim.ws diye bir subdomain oluşturmuştuk. Bu subdomain içinde hosting hesabımızın bir özelliğini kullanmak istiyoruz. Hosting hesabınızda Softaculous Apps Installer varsa buradaki listedeki uygulamaları sağa doğru gittiğim zaman görebiliyorum. Bu uygulamaların hepsini kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Bakın, içerik yönetim sistemleri, galeriler, Moodle uzaktan eğitim, Drupal, PrestaShop hepsi rahatlıkla oluşturulabiliyor. Örneğin bir tane WordPress blogu oluşturmayı düşünüyoruz. Önce ben www dizinine geliyorum. Rceğitim vs'nin altındaki bu dosyayı siliyorum. Bu paneli ayrıca göreceğiz. Şimdi sayfaya gelirsek rceğitim.vs'ye vs hiçbir şey karşımıza gelmeyecek. Boş bir sayfa. Başka bir şey yok. Bakın, herhangi bir şeye sahip değil. Softaculous diye bir bölüme geçti. Burada yeni bir WordPress installation yapacağız. Yüklemesi yapacağız. Bir sürü özellik var. Bunların hepsini yapabilirsiniz. Bloglar yapabilirsiniz. Blog tipleri var. WordPress olabilir. Open Blog olabilir. Seç sınır yok. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Tabi hosting hesabınız izin veriyorsa. Ana sayfaya gelelim. Ben WordPress kurmak istiyorum. Bunlar herhalde en önemlileri, en sık kullanılan seçilenleri. WordPress kullanmak için install diyorum. Öncelikle hangi alan adında kuracağımızı soruyor. HTTP mi ve W ile mi, HTTPS mi, bunları belirliyoruz. Daha sonra hangi alan adı? RC eğitim VS diyorum. Hangi dizinde olacağını söylüyor. In directory diyor. Alt domainde, alt dizinde olacak tabi. RC eğitim VS'nin alt dizininde olsun. Database ismi üretti. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Prefixini database'lerdeki tabloların ön ekini belirleyebilirsiniz. Buraya RC eğitim web sitesi diyorum. Website. Buraya da blog diyelim. Blog diye bir dizinde oluştursun. Ama bu şekilde yaptığımız zaman buraya direkt RC eğitim VS olarak ulaşamayacağız. RC eğitim VS bölü blog olarak ulaşmamız gerekiyor. Bunu kaldırırsak da direkt ulaşım olması lazım. Şimdi sitemize bir add on domain üzerinde Blog kurulumu. Burada Enable Multisite var. Multisite birden fazla blogu yönetmek istediğiniz zaman bir özellik. Bunu ayrıca işleyeceğiz. Bunu şu an için seçmiyorum. Kullanıcı adımız RC Eğitim VS olsun. Parolamız da cpanel 2012 olsun. Parola burada görünüyor. E-posta adresimiz henüz yok. İletişim ya da oluşturmuştuk herhalde. İletişim et RC Eğitim VS olarak yapalım. Dil seçiyoruz. Hangi dilde istiyorsanız seçebilirsiniz. Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de seçenekler arasında gayet güzel. Yükleme detaylarının bir e-posta adresine gitmesini istiyorsanız bunu belirtiyorsunuz. Yüklemenin başarılı olup olmadığı, ne tür şeyler olduğu belirtiliyor. Bakın 3-4 dakika içinde bizim için kurulum yapacak. Tabii 3-4 dakikada bulmuyor. RC Eğitim VS dediğim anda artık bir subdomain altında WordPress'e sahibim. Bakın WordPress indirmek zorunda kalmadım. WordPress'i yüklemek, veri tabanı oluşturmak, kullanıcı tanımlamak gibi ayarları yapmak zorunda kalmadım. cPanel içindeki bu sistemle direkt olarak WordPress'im kuruldu. Tıklıyorum admin kısmını. Admin kısmına da giriyorum. Admin kısmına RC Eğitim diyeceğiz. cPanel 2012 diyeceğiz. Giriş diyorum. RC Eğitim herhalde şifre cPanel 2012 belirlemiştim ama hatalı herhalde işlem yaptım. Doğru kullanıcı yaptığınız zaman sistemde çalışacaktır. Herhalde benim bir hatam oldu. Hatamdan dolayı da buradakini doğru şekilde yapamadım. Bu şekilde admin kısmına da ulaşabileceksiniz.